Selam arkadaşlar. Bu paketi sizin beraber açmak istiyorum. Bakın, paketleme zaten muhteşem. Paketi de güzel olduğu için yırtmıyorum. Tek tek çıkarıyorum böyle. Bakalım ne çıkar bahtımıza. Yok, bahtımıza çıkmadı da neyse. İçinde var tabii ki. Bakın çaparıları, böyle muhteşem bir çaparı. Elden elle veremez bir çaparı. Evet, bir tane kaldı. Tamam. Ay güzellikleri bakın. Bunun mavisi de aldım. Köy mavisi. Bu da böyle muhteşem bir ip. Aha, benim morları. Görüyor musunuz? Çaparı görüyor musunuz? Çok güzel. <laughs> Çok çok güzel. Anlatamam. Bunun göz, bunun güzelliği anlatamam. Evet. Ben bir merinoları istiyorum. Evet. Bunlar merino istiyorum derken merino bunlar şimdi hatırladım. Evet, yeşile, ben yeşilden İrlanda danteli elbise yapacağım. Söz verdim kendime de. Değerli arkadaşlara, hanımlara, herkese söz verdim. Güzel bir elbise çıkaracağım. Bu da morlar. Mordan değil. Yeşillerden. Bunlara dokunmak, dokunmak istiyorum. Evet. Bu merino. Evet. Bu lakin sadece motifler için uygun olabilir. Evet, bu motifler için. Bir de bir şey göstermek ve söylemek istiyorum. Bu zaten muhteşem bir renk, muhteşem bir ip. Bakın, simli. Bu da bir tane kaldı mor. Bir de bu iki tane ip için istiyorum söylemeyi. Bakın, bu ip sevgili Serap Hanım hediye etti. Altın İğne diye Instagram'da kayıtlı hesap var. Bu da ikinci ip. Burada bu da Serpil Hanım hediye etti. Çok çok teşekkür ederim. Çok nazik bir davranış.
Ne diyeyim? Çok sağ ol. Allah razı olsun Serpil Hanım, sağ olun. Bundan hariç zaten göstereceğim. Altı tane kocaman paketler geldi. Çağrı Bey, Filiz Hanım, teşekkür ederim. Verdiğin emekler için teşekkür ederim. Ne diyeyim halk herkese. Her şey iyi olsun. Rabbim her şeyi en iyisi versin. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Hep beraber kalırız. Allah'a emanet.